Sizlerle birlikte gene katacağız.
Oo.
Ama bu sefer yanımda Erdem yok. Komik anlar olmaz büyük ihtimal. Çünkü artık ben kendime Colette'ı çıkardım. Yani Colette. Ve ya çift hesaplaşma girmişim. Hiç sevmiyorum ki. Erdem olunca sıkıntı yok da. Bu arada Erdem'e de Albay çıktı. Bana da Lo çıktı. Yeni hesap açtık. Ee, bu yan hesap ama birinci hesabımızda da şey oldu. Onda da Gale çıktı ve Bibi. Gel buraya Rico. Aldım ben aldım. <laughs> Uy, fena kapışma. Ben şunu alıp buradan kaçabilirim. Hayır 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 hayır. hayır. Heh, tamam, bana kullanmadı.
Korkutuyor her ses.
Bizim arkadaşımız da yanımızda şu an. Silah sıkıyor. Oha, maç. Maç bitti, tamam.
Şu anda yazdım onlara. Cevap var, cevap gelecek mi acaba?
Ama ben bunu oynamayacağım.
Ben ben tanımı
Kanalıma abone olur musunuz yazdım.
Na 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 na.
Ya da buradan çağıralım bari onları.
eğer abone olmazsa ağzına sıçayım.
No.
Hadi be, şeye tıkladım.
Leon'u yap davet etsene.
Oğlum biraz saygısızlık yapmayın lan. Sessiz video.
Davet edelim.
Ne kadar çıkıyor?
Zaten
Evet o. <laughs> Sana söyledim.
O zaman şimdi de. Hadi.
Haberim var senin.
Hı.
Sen istediğin adam gelsin bakayım.
Ne ne?
Aa, aa patlatan silah gerek yok ki, bu çok ses çıkarıyor.
Ne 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 ne. Biraz sessizlik.
Ama taş gibi de.
Mamiş.
Kafanı
<gasps> Ay fena öldüm.
öldü, öldü.
Sekizinci oldum.
Başka da karakter seçmek istemiyorum.
Hmm.
Kaptana bak kuyruklu.
Arkadaşlar neden Colette'im varken e, Leon varken
Kuy kuyruğu sandım. O kadar karizmatik ama kuyruğu sandım.
Böyle nereden ya?
kar seçiyorsunuz demeyin.
Bizim aşağıda kedi var, onu alsanız var ya çok iyi.
Bence güzel bir mantık.
Onu eve alsanız çok iyidir ha.
Annem bizim şey, annem izin vermiyor.
Arkadaşlar benim bir huyum var.
Hatta o kediyi alacaktık aslında. Kedi alacaktık, annem korkuyor.
Biraz sessiz Erdem.
Ama o, o saldırır ama diğeri hiç saldırmıyor ha.
Mehmet. Mehmet. Biraz sessizlik.
Şu kadarcık ya. Ya bak bir de hamile.
Ee, arkadaşlar normalde ben
Annem ondan da korkuyor.
Hamile?
e, Rico'yu öldüm ya mesela.
Kız ha. Kızdan da mı korkuyor?
Onu seçiyorum.
Hepsinden korkuyor.
<laughs> Kimi öldürsem onu seçiyorum genelde ben.
Nasıl korkuyor abi? Hadi erkekten kork. Hadi erkek başı ama.
Hoppa.
Oh, ben senin şeyden korkuyorum.
Hop. Şöyle alayım ensenden.
Bu canı bir.
Yok canım.
Ensenden bir parça.
İki kez altı Aa, on altı altı bitti.
Şşş, ben geliyorum. Bana onu yapmayacaktın. Sağ olasın. Bunlar beleşlik sayılmıyor.
İzlemek
Ben yürüyerek gidiyorum oraya çünkü.
İzleyeceğim ben bilmiyorum.
İzleyecek misin? Niye izliyorsun ya?
Evet öyle.
Şey maçı bitince çünkü gelirse abone isteyeceğim onu.
Evet öyle.
Bu maçını bitince dedim.
Evet öyle.
Veya başka kulübe mi geçelim?
Ben ortaya girmeyeceğim bakmadan.
Bizim izlediğimiz adam şu sanırım.
Hop. Yaktım çırağını bro. Oha lan. La. Adam kaçıyor benden full. Ha, gördün gününü şimdi. Ha, selamün aleyküm. Bittin sen bu arada.
Ama bu maç bitmez ya.
Seni Cenazeni kıyacağım ben. La adam kaçıyor.
Hala kırarsan görürüz yine cenazesini.
Görüyorum.
Cenazesini, cenazesini kırarsan adamlar da seni gebertir ha.
Kıydım. Niye kı? Kırmadım.
Gerçekten niye Carl'la oynuyorsun daha güçlü karakterler varken?
Bilmiyorum. Hiç kimse bunu sorgulamasın.
Erdem, Erdem.
Ha, o zaman
Sence buna kaç tane mermi sığar?
Oo! O o o o o.
on tane. Şey, on değil yedi tane.
yedi tane koysan silah bozulur. O yüzden altı,
dört.
Ah!
yok beş, dört, yani dört, üç tane koymak lazım.
Sessizlik.
Bak, TikTok.
Sessizlik.
Ve TikTok, TikTok.
Ben yani sabah geçmeyeceğim hatta.
Hadi atın golü. Atın artık golü. Atarsın bak ultiyle at. Neyse atamazsın.
Arkadaşlar benim çok
Atma ultiyle bak. Atma.
Manyak.
Ya salak mısın ya?
istediğim karakter Leon.
Allah belanı ver.
Leon'u istiyorum ama çıkmıyor.
Benimki Crow.
Çıksa
Niye
Kardeşi.
çıksa Colette çıkıyor.
çıkmıyor lan?
Leon çıkmıyor.
Oha.
Leon istiyorum, Colette çıkıyor.
Yeni oğlum ya.
Colette istiyorum.
Bir dakika bir çıktı. Oğlum.
<laughs> Başka karakterler çıkıyor.
Niye başka karakterlere girdin oğlum? Bunlar çok güzeldi.
Ne ne ne.
Sen de mi çıktın?
Neyden?
Hı?
Ne ne.
Yani sende bunlar yok mu artık?
Hiçbir şey zaten yoktu.
Yok. Lan. Her şişeler.
Aa gol attık oley.
Bak bu. Lan bu değil mi?
Dur.
Aha. Gol, gol attık.
Çünkü video kapanır.
Hadi attırmazsanız bak maç bitiyor.
Ben Leon'u çok istiyorum ama çıkmıyor.
Attırmayın bak. Attırmayın tamam. A atıyorlar lan. Lan kale boş.
Arkadaşlar size bilmeyenler için bu karizmaya şu yakışıyor mu?
Kale boş atacaklar adamlar. Oo atamadılar. Za.
Ne diyeceksiniz?
O bende var. Lan.
Hoppa hoppa hoppa. Salla salla salla.
Ben bunun için mi bekledim?
Tamam, abartmaya gerek yok.
Sohbet etmedim. Sohbet et. Sohbet et.
Bir de ben ben ben
Etmiyor musun? Sohbeti açıyor musun, açmıyor musun?
Barley'le gireceğim.
Sohbet et.
Erdem bana bir görev versene, yapmaya çalışayım.
Barley ile iki yükle şey iki yük evet iki yükle üç düşman kes.
Adam sinirlendi.
Başka hiç yük almayacağım mı?
Ben de sinirleniyorum bak. Beni de sinirlendirmiyorsun.
Başka hiç yük almayacağım mı?
<laughs>
Yani başka hiç yük almayacağım mı?
Ağzımız.
İki adam mı öldüreceğim?
Bari ikimiz artık hiç küsmemeliyiz ha.
Tamam.
Bak şu işarete baksana.
Hmm. Ha.
Erdem iki, iki kişi mi alacağım?
Bunu. Ha sinirleniyorum bak.
Ha?
Sohbet aç.
Erdem.
Sen.
Erdem!
Ne?
Sana soruyorum.
Ne?
Öldüm.
üç kill alacağım.
Oğlum bak seni öldürürüm ha silahla.
Abi git. Bu cevap da yazmıyor.
Tamam, başarısız.
Oha Muriç gel. Muriç.
Yapamadık.
Hani Murik?
Muriç.
Oldu bitti.
Murik.
Gel.
Murik.
Muriç.
One, two, one, two, three, four.
Lan davetimi reddetti.
Allah belanı vermesin geber.
Hmm. Ben Poco çok, çok sevdim böyle e, efektler deyince.
Özgür sen gel.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa
Özgür dedin de belki o özgürdür yani hiç kimseyle oynamıyordur.
Mehmet sessiz. İki karakter gelecek yine. on gün sonra. Bugün açıklanacak diye biliyorum ben.
Bu karakter almış Aras. Hı hı.
Aras tamam.
Ben öyle biliyorum yani.
Sen Özgür cevap bile vermiyor zaten.
Selamünaleyküm reis. Hop geri bas.
Aras, Aras, Aras.
Sinirlendin mi?
Kimse davet etmiyor.
Sinirlendin mi?
Tek Aras var.
O mu sinir?
İzleyelim bari Aras'ı.
Gel gel.
Bakalım hangi maçı.
Oha oha oha. Dur lan dur.
Nasıl ya? Oğlum nasıl savaşmıyor? Savaşıyor yazıyor burada.
Oymuş sinirlenmesi.
Allah Allah. O zaman çevrim hiç kimse bana buna cevap vermiyor.
Aa. Oy, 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 oy.
O zaman bu kulüpten çıkıyorum.
Colt deneyeceğim şimdi de.
Burada şansım yok. Aha.
Tamam.
Bir şey yazmış ya adam.
Şimdi.
Bir tane
Oha. Mermi düşüyorsun, mermi düşüyorsun.
bir tane mermi koyacağım.
Nita. Hayır hayır hayır.
Katıl.
altmış sekiz can. Videoda izlersin Erdem.
Erdem bu mermini nereye sıkayım?
Tifantı tifantı tif.
Eee, burası şuradaki.
Oha. Ya adam yok.
Oy sekte. Oha nereler?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Borunun oraları
Evimi patlatıyorsunuz.
Silah sıktı kaga.
Evimi patlatıyorsunuz.
Pompalı. Ev.
Evimi patlatıyorsunuz.
Oğlum evi patlatmadın.
Parası var onun.
Kaç lira lan?
Berat Baba geldi.
Miyav. Para.
Ah, merhaba kanka.
Ah, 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 on altı can.
Merhaba.
on beş on beş. Yalan söylemesin. Yanlış söyledim.
Merhaba ki ben merhaba dedim oğlum. Senin senin çocuk var. Sanki ben sana sana ne oğlum? Merhaba diyorum, cevap yok mu?
Öküz sesi çıkardığımın farkındayım şu an.
Oğlum merhaba dedim.
Arkadaşlar
Pislik ama.
He.
bir daha video çekeceğiz.
Efendim.
Ve parkur da çekeceğiz. İki kişilik oyunda.
Yok girdi.
Bu tur bitsin yapacağım. Hatta şimdi mi kadın? Yok yok. Şimdi keseyim de. Ben öyle. Arkadaşlar bye.
Kanalıma abone olun.
Ben mesajım.